62 yıl boyunca evli kalmanızın sırrı ne?
Dövüş
Egil dağlara gel üstünde aşam. Gitti kömür gözlüm nasıl kavuşam? Gitme sevgilim gitme, bir çift sözüm var. O kırmızı yanaklarında benim de payım var.
Benim yaşım 81. Ev işi benim, başka bir şey yok. Bu da uykucu. Ben hayatta boş duramam. Samanda taşıdım, patozda dedim. Ben çok çalıştım. Bazen iyi, bazen kötü öyle geçirdik. Ömür bitti. Ömür bitiyor.
Bu çok hastalık çekti, yakasını bırakmadım. Çocuklarım onun bunun torununa düşmesin diye kucağıma aldım gezdim. Dediler sen karıya kul olmuşsun. Niye evlenmesin, ne olur ne olur. Ama ben analıkları çektim. Çocuklarım çekmesin. Varlık her zaman dünyada kalır. Bir insanlık, adamlık yapacaksın, o söylenir, o kalır. Yoksa insanlara hiçbir şey kalmaz.